Selam arkadaşlar. Neden bu kadar güzel giyindim? Neden bu kadar şıkım? Söyleyeyim mi? Çünkü akrabamız Devrekani'deki Ahmet'e yolculuk gidiyoruz. Onunla da video çekeceğiz. Bu videoya elli bin altmış beş yüz like bekliyorum. Arkadaşlar, beni annem götüreceği için biraz daha fazla heyecanlıyım.
Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Devrekani'ye geldik. Yolculuk harikaydı, muhteşemdi. Şimdi size geziş vlogu çekeceğiz. Arkadaşımızın, arkadaşımızın evini de göstereceğiz tabii ki. Evi göstermezsek. Merhaba arkadaşlar, bu arkadaşım Ahmet. Şu an buradayız. Bu araç sürülmüyor.
Ama abi
Ben söyleyeyim. Ahmet'le kafa topu oynayacağız. Daha çok kafa topu videosu istiyorsanız Ahmet'e gelip elli bin altmış, altmış beş yüz like bekliyorum.
Ben de
Ahmet nerede?
ben de Ahmet yanım, yan, yanımda da tabletim var. Dayı,
Hmm, babam aldı. Hmm, şimdi de tabletim var.
benim
Ne olmuş?
Evet ama sen getirdin mi tabletini?
Yok. Kastamonu'daki evde.
Niye?
Getiririm bir gün. Ay, gel kafa topu oynayalım biz.
Hadi gel.
Hadi. Öyle kessin.
Bak, bak yirmi beş.
Ahmet bize nasıl kafa topu oynanacağını gösterecek. Kim bana var? Tabii ki de siz. Hayır söyledim.
Şimdi göstereyim.
Anne. Ama biletimiz bitmemeli değil mi?
Evet, evet. Enerjimiz. Elimde çok karakter var biliyor musun?
O niye geldi?
Hayır Ninja değil bu motor. Motor adam.
Brrrr. Eder seni. Seni eder geçer.
Evet.
Ben olsam onun kafasına vururum.
Ama ben büyük kapı kullandım, ondan sonra dondurucu kullandım. Allah. Hayır hayır.
Top direği yaladı.
Direği yaladı.
Al sana. Al. Oley. Sensin çok değil mi?
Evet.
Arkadaşlar çılgınca eğleniyoruz. Vlogumuza devam edeceğiz.
Hayır, hayır bak istemiyorum, istemiyorum.
Ben de arkadaşlar Kuzenim Ahmet'le çok iyi bir vakit geçirdim. Onu Düzce'ye bekliyorum. Bu arada gideceğim için o çok üzgün. Ben de çok üzgünüm.
Arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın.
Like, beğeniler ve zil tuşu gelir videolar.
Bak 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 ben.